Olsun. Devam bir daha.
Bir daha bir daha.
Normalde.
Oyun çapraz var, boşaltma. Soldan yükledi mesela.
Ya sağ, sağ.
Dur şimdi dönüşte dönüş.
Tersini yapalım şimdi. Ters taraftan.
Bu öğrenciler benim daha önce çalıştığım bir ilkokuldaki eğitim gören öğrencilerdi. Ben orada handbol takımı yapmak istedim ve e, faydalı bir şeyler yapmak istiyordum ve bir handbol takımım olsun istiyordum. Orada ilkokul ikide aldığım sporcular bugün e, dokuzuncu sınıf öğrencisi, on beş on altı yaşındalar. Bizim amacımız gönüllü eğitimcilerle beraber tüm erkek çocuklara bir fırsat vermek. En önemlisi de ücretsiz bir şekilde, eşit bir şekilde herkesin spora ulaşabilmesini sağlamak. Sporcularımız Türkiye Hentbol Federasyonu Erkekler ikinci Ligi'nde forma giyiyorlar. Aynı zamanda altı sporcumuz milli tarama kampına davet edildi. Bir sporcumuz da U on altı milli takım kadrosunda yer alıyor şu anda. Bizim amacımız gönüllü eğitimcilerle beraber tüm erkek çocuklara bir fırsat vermek. En önemlisi de ücretsiz bir şekilde, eşit bir şekilde herkesin spora ulaşabilmesini sağlamak.
Bireylerin dezavantajlı olup olmamasına e, hassasiyet göstermedik. Bizim en önemli kriterimiz spor yapmak isteyen çocuklara ücretsiz bu fırsatı sunabilmekti. Ama bizim sporcularımızın içinde sosyal olarak dezavantajlı olanlar var, bedensel olarak dezavantajlı olanlar var, zihinsel olarak dezavantajlı olanlar var. Dezavantajı hiç olmayanlar da var. Takım yedi yaşında başladı handbol oynamaya ve mini minikler kategorisindeydi. Sonra minikler kategorisine geçti. Zaten elimizde namağlup şampiyon bir takımdır. Aynı zamanda Türkiye beşinciliği var minikler e, Türkiye şampiyonasında.
Şu an ikinci ligde oynuyoruz arkadaşlarımla birlikte ve aynı zamanda bu minik Türkiye Şampiyonası'na katılacağız. Ee, ve aynı zamanda da Esin Hocam ve Elçi Hocam ve birçok hocalarımız da sayesinde U on altı milli takım kadrosuna seçildim. O da Ankara'da gerçekleşecek. Ee, bu handbolda yine şampiyon olmak için değil, arkadaşlarımla eğlenmek ve iyi vakit geçirmek için geldik. Ve şu an daha iyi yerlerdeyiz. Ee, okulda başladık ilk başta. Okulun açık salonunda yapmaya başladık ve şimdi daha kaliteli yerlerde oynuyoruz.
Derslerde bize hentbol nasıl bir spordur bunu anlattı. Bizim de arkadaşlarımızla birlikte çok ilgimizi çekti. Kim katılmak ister dediğinde neredeyse tüm sınıfın hepsi ayağa kalkmıştı.
Okula gidiyordum. Sınıf arkadaşım hentbola gidelim mi dedi. Ben de bu sayede başlamıştım. Burada antrenmanlarımızı yapıyorduk.